Bir varmış bir yokmuş. <laughs> Yetişemeyeceğim. Ya, yetişemeyeceğim. Yetişemeyeceğim. <laughs> Ah, yetişemedim. Ah, şimdi restorana yürüyerek gitmem gerek. Pisi'yi arayıp geç kalacağımı haber vereyim. Amanın. Oh, işe bak. Şarjım bitmiş. Yürü bakalım maestro. Ah, ah, cep telefonu. Bugünlerde onsuz olmak mümkün görünmüyor. Londra 17. yüzyıl. Epey kısa yoldan geldim. Ah, ama senin elindekiler modern telefonun atası.
Ne dediniz? Hayır, bu oyuncak yepyeni. Sen de denemek ister misin? Şunu kulağına tut lütfen.
Hı?
Sakalınız çok komik görünüyor bayım.
Buluşumu beğendiniz mi? Robert Hooke, hizmetinizdeyim efendim.
Maestro, memnun oldum.
Oyuncağın mantığı son derece basit aslında. Sesteki ses dalgaları küçük bir parşömeni titreştiriyor. Titreşimler ipek ip boyunca diğer konuya iletiliyor ve ses orada yeniden üretiliyor. Olan bu.
Tebrik ederim, çok umut verici.
İtalya'dan bir telgraf Antonio Meucci adında biri göndermiş.
Teşekkür ederim.
Ben bir anlayamıyorum maestro. Yani buluşum devrim niteliğinde ama kimse ilgilenmiyor. Baksana, telefonumun bir örneğini Amerika'daki Amerikan Bölge Telgrafı şirketine bile gönderdim. Üstelik çok zor durumdayım. Yani patente başvuracak param bile yok. Biri fikrimi alacak diye korkuyorum.
Hı? Hı. Burada olduğunuzu haber verseydiniz ya.
Şimdi haber verdim işte. Bir İtalyan arkadaşım gönderdi beni. Adı Antonio Meucci. Gönderdiği telefon örneğiyle ilgili bilgi almak istiyor da.
Telefon mu dediniz? Hiç duymadım.
Hı? Hmm. Aa,
Bay Bell, istediğiniz şey burada efendim.
Ha, biraz garip değil mi? Çünkü çok yakında Alexander Graham Bell, Bell telefon şirketini kuracak. Bir başka Amerikalı Elisha Gray ile birlikte insan sesini iletmek için kendi sistemlerini geliştirdiler. Şimdi bakalım patenti önce kim alacak?
Evet, başardım. Evet, ben kazandım, ben kazandım.
Oh.
10 Mart 1876'da Alexander Graham Bell halka açık bir telefon gösterisi yaptı. Ben şu anda bitişik odadayım. Yardımcısı Bay Watson'la birlikte.
Ah.
Bay Watson, gelin buraya. Sizi görmek istiyorum.
Bell'in yardımcısına söylediği bu sözler tarihteki ilk telefon konuşması olarak kayda geçecekti.
Öndeydim ama beni itti sayın yargıç.
İtmedim, ayakkabı bağcığına bastı.
Aa, sana göstereceğim şimdi.
Patent ofisinin tarih ve saat damgasına göre telefonun mucidi açıkça Bay Bell'dir.
<laughs> Sakın bana kızma Gray. Seni ararım, bir şeyler içmeye gideriz.
Çok üzgünüm dostum. Mahkeme Bell'in lehine karar verdi. Ama seni kopyaladığı gerçekten çok açık. Sabret. 2002'de Amerikan Kongresi telefonun mucidinin sen olduğunu kabul edecek.
126 yıl sonra mı yani? Neyse, geç olsun güç olmasın.
O zamanlar telefonlar çift olarak satılırdı ve yalnızca diğer cihaza sahip olan kişiyle iletişim kurulabilirdi. Ta ki bir Macar, Tivadar Puskas ilk telefon santralini icat edene kadar. Bu devrim sayesinde birçok hat birbirine bağlanabiliyordu.
Aynı kişiyi arayıp durmak biraz sıkıcıydı açıkçası.
Eğlenceli görünüyor. Ben de deneyebilir miyim? Alo, bir saniye lütfen. Hayır, bekleyin. Alo, hayır, durun. Alo. Nerede? 1881'de Paris'te konserler, operalar ve tiyatro oyunları telefonla canlı yayınlanıyordu. Aynı radyo mantığı gibi. Gerçi radyo henüz icat edilmemişti. 1910'da şehirler birbirine bağlandı, sonra kıtalarda. O andan itibaren telefon her yerdeydi. Şimdi de New York'tayım. Doktor Cooper, ilk cep telefonu kullanıma hazır mı acaba?
Evet, şu güzelliğe bakın. Küçük, pratik, ergonomik ve 30 dakikalık şarj süresi var.
Oo, küçük dediğiniz bu mu yani? 1990'da artık kablolar yoktu. Telefonla evin her yerinde dolaşabiliyordunuz.
Telefon şimdi nerede acaba? Hı?
Ve işte o zaman dedim ki...
Pierrette, bir arama bekliyorum kızım.
Ama sadece 2 saattir konuşuyorum.
Sabır. Kişisel telefonlar yakında geliyor. İlk akıllı telefon 1994'te çıktı. 2007'de ise tuşlar yerine dokunmatik ekranlara bıraktı. Ekranda büyüdü. Bugünlerde bu küçücük cihaza neler sığdırıyorlar? Kamera, müzik çalar, oyun konsolü. Aa, bırak beni, hayır.
Artık odamı da toplamak zorunda değilim.
Pierrette'in hayatı ya da çoğu akıllı telefonunda. Telefon etmek sadece işlevlerinden biri. Aa, çıkış belki şurada ya yukarıdadır. Pierrette, neden böyle üzgünsün?
Arkadaşıma mesaj attım ve cevap vermesini bekliyorum. Tam 28 saniye oldu.
Aa, gerçekten kötüymüş. Bu yenilikler yeni sorunlar yaratıyor ve yeni bir kelime. Nomofobi, telefonsuz kalma korkusu.
Akıllı telefonumu evde unuttum. Seninkine bakabilir miyim lütfen?
Bugün dünyada insanlardan daha fazla telefon var ve çevre üzerindeki olumsuz etkileri de büyük. Yapımlarında kullanılan karmaşık alaşımlar kaynaklarımızı tüketiyor ve geri dönüştürülmeleri de çok zor. Hı? Alo?
Kay Michael siz misiniz?
Hayır, Bayan Kay Michael değilim.
Aa, peki, özür dilerim.
Yanlış numara çevirmişsiniz ama bu telefon gayet iyi çalışıyor. Burada ne işi var bunun? Tüketim toplumunun etkilediği bir başka kişi. Akıllı telefonların çevresel etkisini azaltmak için onları olabildiğince uzun süre kullanmalıyız. Artık çalışmadıklarında ise yenilenmiş bir cihaz alabiliriz. Peki, tamam. Ama benim yemeğe gitmem gerek. Hadi bakalım yürü. <laughs> Merhaba Pisi. Üzgünüm geç kaldım.
Ama hiç de geç kalmadım Maestro. Koşuyor muydun?
Ah, birazcık. Şarjım bitti. Tıpkı telefonumunki gibi.
Bir varmış bir yokmuş.
Ah, demek buradasınız. Ben de yapbozumu bitirmek üzereydim. Hani şu küçük karton parçaları bir araya getirip bir resmi tamamladığınız bulmaca oyunu. İlk kez çözdüğümde 2 yaşındaydım. Çok iyi hatırlıyorum. Bir ördek yapbozuydu ve 9 parçadan oluşuyordu. Evet. Ördeklere karşı hep bir zaafım olmuştur. Bu yapboz 300 parçalık ve bir aydan fazladır beni uğraştırıp duruyor. Ve bir parçası eksik. Ha? Hı? Uzağa gitmiş olamaz. Ha? Bakar mısın? Yapboz parçası.
Kabartma mı 2 yıllık emeğim gitti?
İyi tarafından bakın. Belki de az önce yapbozu icat ettiniz. Belki de etmediniz. Doğrusunu söylemek gerekirse oyunun nasıl ortaya çıktığından kimse emin değil. Ama Sicilya'daki Siraküza'dan çıkmış olması mümkün. İşte en eski bilinen yapbozun izine burada rastlıyoruz, Luculus. Onu eski dostum Arşimet icat etti. Hani şu meşhur matematikçi.
Aa, maestro eski dostum.
Merhaba Arşi. Ördeğimin eksik parçasını arıyorum. Acaba gördün mü?
Ördeğinin eksik parçası mı? Ben nereden bileyim? Bırak da gel Loculus oynayalım hadi. Hazır mısın? Tüm 14 parçanın yerini ezberledin mi? O zaman karıştıralım. Kim önce tamamlarsa o kazanır. Başla, hadi bakalım. Bitti. <laughs> Hep ben kazanıyorum.
Bu adil değil. Sen zaten ezbere biliyorsun. Ben ancak bunu yapabildim.
Aa, ne tatlı bir köpüş. Evet, Loculus'le binlerce farklı şekil yapabilirsin.
Senin Loculus'un bana başka bir oyunu hatırlattı. Tangram. 16. yüzyıla ait bir Çin efsanesine göre bir gün Tang Hanedanı'nın imparatoru...
Benim kokulu nilüfer çiçeğim. Bak şu mutfak için aldığım seramik karoya. Eşi benzeri yok. Muhteşem bir şey.
Ah harika. Hep böyle bir karom olsun istemiştim.
<laughs>
Ne yaptın sen güzelim karoyu düşürdün. Onu hemen tamir etmeni istiyorum derhal.
Ama tatlı ekşi mantım elimden kaydı sadece.
Ne yazık ki efsaneye göre İmparator Tan o 7 parçayı bir daha bir araya getirememiş. Her neyse 200 yıl sonra da Çinli öğrenciler geometriyi tangram oynayarak öğreniyordu. Yalnızca 7 parçayla yaklaşık 6000 farklı şekil yapılabiliyor.
Ah ne güzel bir kaplumbağa öyle.
Teşekkür ederim üstad.
Peki ya sen hala çözemedin mi?
Ah hayır, ama bir gün çözüleceğim.
Bak, John Spilsbury'den bir mektup var.
Ne? Bir İngiliz haritacı yardımımı mı istiyor? Hı?
Geldiğin için teşekkür ederim maestro. Bana yardım edebileceğini düşündüm.
Oh, nasıl yardımcı olabilirim?
Bununla. Bu İngiltere haritasını ince bir maon levhaya yapıştırdım. Sen şimdi kenarlarını her bölgenin sınırlarına göre keseceksin. Bu kadar basit.
Evet, anladım.
Parmaklarına dikkat et.
Küçük parçalardan bir araya getirilen bir resim. İşte ben buna yapboz derim.
Gerçekten mi? Ben buna parçalanmış harita demeyi düşünüyordum.
Aa, evet de ya harita olmayan başka bir resim kesersen? Mesela bir ördek.
<laughs> Mizah anlayışım fena değil. Benim parçalanmış haritalarım coğrafya öğretmek için tasarlandı. Ördeğin bununla ne alakası var şimdi?
Yaklaşık 20 yıl boyunca yapbozlar sadece parçalanmış haritalardan oluştu. 19. yüzyılda artık konular çeşitleniyor. Manzaralar, yapılar, hayvanlar. Yapbozlar genellikle 50 parçayı geçmezdi ve çocuklar için tasarlanırdı.
Size yardımcı olabilir miyim?
Bir yapbozun kayıp parçasını arıyorum da.
<laughs> Yaşlı bir adamı çocuk oyunu oynarken görmek ne kadar komik.
Ben yaşlı değilim. Sadece sakalım çok uzun. Ama hazır gelmişken şu güzel ördekleri de alayım ha. 20. yüzyılın başı yetişkinlere yönelik yapbozların altın çağına işaret eder. Paris'te aristokratlar en yeni sabır oyununu oynamak için salonlarda buluşurdu.
Üyelik kartınız var mı acaba?
Hayır, nasıl alınıyor?
Prens, dük, markiz, kont ya da en azından baron olmanız gerekiyor.
Ben sadece maestroyum.
Üzgünüm ama mümkün değil, tamam mı?
1920'lerden itibaren makineler yapbozları seri üretebilir hale getirdi. Bu da fiyatlarını düşürdü ve 10 yıl sonra karton ahşabın yerini aldı. Yapboz artık her evde bulunur oldu. 20. yüzyılın ortalarında parçaların şekli daha karmaşıklaştı ve birbirlerine geçer hale geldi. Öncesinde sadece yan yana diziliyorlardı. Ah, öğrencilerin pek uslu görünüyor.
Evet, yapboz yapmak onlara dikkat ve sabır kazandırıyor. Aynı zamanda göz ve el koordinasyonlarını da geliştiriyor.
İster genç olun ister yaşlı, bir yapbozu tamamlamak her zaman keyiflidir.
Öğretmenim bitirdim.
Ha, ben de sonunda yaptım. Ha?
1990'larda 3 boyutlu yapbozlar sahneye çıktı. Esnek sentetik köpük parçaları sayesinde yapboz tamamlandığında taşınabiliyor veya tutulabiliyordu. Yani normalde. İyi. 21. yüzyılda artık bilgisayar ya da akıllı telefon üzerinden yapboz yapabilirsiniz. Avantajı şu, parça kaybolmaz. Çok enteresan. Herkes sosyal medyada yapboz fotoğrafları paylaşıyor. Evde kalınca bir şeylerle de meşgul olmak gerekiyor sanırım. Peki öyleyse madem evdeyim keyfime bakayım. Aha, işte buradaymışsın. Sanırım sakalımı ara sıra temizlemem gerek. <laughs> Hı?
Yapboz konusunda iyi olduğunuzu duydum. Bana da yardım eder misiniz?
Buyurun, buyurun. Az önce bir yapbozu bitirdim. Yenisine başlamak üzereydim.
Bir varmış bir yokmuş.
Bunu nereye assam acaba? Çizimlerinizi ve kartpostalları sergilemek için iyi bir yer olmasının yanında buzdolabının asıl işlevi yiyecekleri soğuk tutmak. Böylece daha uzun süre dayanmaları ve bozulmamalarını sağlamaktır. Ama bu harika cihaz icat edilmeden önce yiyecek saklamak nasıl desem daha riskliydi. Ama sakın bunu evde denemeyin, tamam mı? Oo! <laughs> Oo, soğuğun özellikleri eskiden beri biliniyor. O zamanlar insanlar dağlardan buz getirir, yiyeceklerini daha uzun süre saklamak için kullanırlardı.
Dikkat! Yoldan çekilin!
Çekil kenara yaşlı adam.
Hey, dikkat edin! Ya da yiyecekleri soğuk tutmak için karın içine gömerlerdi. Fransa'da 17. yüzyılda dağlardan getirilen buz, Versay'ın bahçelerine yapılan taş soğuk odalarda saklanırdı. Aa, merhaba majesteleri. Güneş Kralı döneminde Paris'te ve diğer Avrupa şehirlerinde Alpler ya da Vosges dağlarından buz getirilirdi. Ve tamam. Yolculuğum bitti.
Buz mu? Kalsın.
Hı? Aa, inanamıyorum. Soğuk su içebileceğim. Yaşasın.
Hayal görüyorsun ufaklık, buz benim. <laughs>
Tabii buz kıymetliydi ve yalnızca restoranlara, mandıralara ve dondurmacılara ayrılır. <laughs>
Orada durma yaşlı adam, malları boşaltmam gerekiyor.
Oh, hadi ama ben yaşlı adam değilim. Sadece sakalım çok uzun.
Çekil yoldan.
Buz alıyorum. Teşekkür ederim.
Yiyecekleri serin tutmak için evlerde bir kiler, bodrum ya da daha çok pencere altında yerleşik bir göz olurdu. İşte bunun gibi. Bu bölme yiyecekleri serin tutar ve hayvanlardan korurdu.
Açılış müziğini çalın. Programımıza hoş geldiniz. Buzdolabını kim icat etti?
Ben.
Hayır, bendim.
Hayır, bendim.
Hayır, bendim.
Hayır,
Ben
Hayır, hayır,
bendim.
diyorum.
ben icat ettim.
18. yüzyıldan itibaren pek çok bilim insanı yapay buz üretmenin yolunu aradı. Ama 1868'te soğuğun babası lakaplı bir Fransız büyük ölçekli bir deneye imza attı. Beyler, biraz da sizin çalışmalarınızdan faydalanın.
Benim çalışmama diyorsun yani.
Hayır, benimkine diyorsun.
Hayır, sadece
Ne?
Ne
Hayır,
benimkine.
diyorsun sen onu
ben icat ettim.
Aa, Charles
bana icat ettim,
Ben icat
Tellier, sıvı gaz halindeki amonyağı kullanan ilk soğutma makinesini sen icat
tamam mı?
Ah, kesinlikle.
ettin.
Ve makinemin yiyecekleri koruyabildiğini kanıtlamak için küçük bir deney yapacağım. Görüyorsunuz, bu soğutmalı sandığın içine biraz et koydum ve iddiaya girerim ki Arjantin Buenos Aires'e varana kadar hala taptaze kalacak.
Eğer işe yararsa bozulabilir gıdaların dünya çapında ithalatı ve ihracatı yapılabilecek.
Evet, aynen öyle.
Ne yapıyorsunuz? Durun.
Ve şimdi seni uzun bir deniz yolculuğu bekliyor, tamam mı? <laughs>
Hayır, açın şu kapıyı. Ah. Sanırım işe yaramadı bu.
Ay, yani makinem bozuldu mu? Aa, sanırım başka bir fikrim var.
Ha?
Oh.
Bu kez bu Le Frigorifique isimli geminin ambarını -2 dereceye sabitlenecek şekilde yalıttım.
Evet, burası tam bir soğuk oda.
Evet, aynen öyle.
105 günlük yeni bir deniz yolculuğuna çıkıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Olamaz.
Ah, başardık. Ah, bakın, bakın et bozulmamış ha, maestro.
1913'te Fred William Wolf adında bir Amerikalı Domelre adlı ilk sanayi tipi buzdolabını üretti. Hı?
Gelmedik mi daha?
Ah, geldik sayılır. Sadece 6 kat kaldı.
Ah, bu harika. Eski buz kutumdan sonra çok farklı.
Buz kutusu yalıtımlı duvarlara sahip bir dolap gibidir ve içine buz blokları konması gerekir.
Tıpkı eski zamanlardaki gibi soğuk bir su ister misiniz?
Harika olur. Teşekkür ederim genç adam.
Aa.
Evet, artık biz gidelim. Hoşça kalın hanımefendi.
Aa, bir saniye. Eski buz kutusunu da aşağı indirmeniz gerek.
Hiç merak etmeyin. Onu ben hallederim.
Hı?
Üzgünüm beyler, ilerleme kimseyi beklemez. Buzdolabı yiyecekleri daha güvenli saklamasını sağlayarak halk sağlığına büyük katkı sağladı.
Ama bayım, söyler misiniz buzdolabının içi nasıl soğuyor?
Aa, çok güzel bir soru bu. Aslında buzdolabı yiyecekleri soğutmaz, onların ısısını emer. Sıvı halindeki soğutucu buharla gaza dönüşür. Bu dönüşüm ve aşırı soğuyan gaz yiyecekteki ısıyı emer. Yiyeceklerin içeriğinden gelen ısıyla tekrar ısınıp sıkıştırılır ve yeniden sıvıya dönüşür. Bu döngü sürekli devam eder durur. Yani aslında şu olur. Buzdolabı soğuk üretmez. Isıyı dışarı atar. <laughs> Ve bu yöntem gayet iyi çalışır. Günümüzde buzdolapları evlerimizde, restoranlarda ve süpermarketlerde vardır. Evde bozulabilir yiyeceklerin 0 ila 4 derece arasında saklanması önerilir. Eyvah, çok affedersin. Sanırım yanlış mutfağa girdim.
Ah, sorun değil. Hazır gelmişken tereyağını uzatır mısınız lütfen?
Ah, elbette.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Ama asla sıcak yemekleri buzdolabına koymamalısınız ya da taze meyveleri, çünkü lezzetlerini kaybederler.
Kapı maestro.
Aa, evet, doğru söylüyor. Enerji tüketimini azaltmak için kapıyı uzun süre açık bırakmamalıyız. Bu çok önemli. Ah.